Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu soğuk kış günlerinde içinizi ısıtacak mis gibi bir çorba tarifim var. Gerçekten çok lezzetli, pratik ve daha önce denemediğinize emin olduğum bir çorba tarifi. Çorbamız asma yapraklı mercimek çorbası. Rengini asma yaprağından alıyor ve başrolde asma yaprağı var. O tadı, lezzeti, rahyası çorbamıza veriyor. Mis gibi bol limonu ve üzerindeki tereyağıyla birlikte harika bir lezzet ortaya çıkıyor. Ve ben çorbalarda şöyle bol kruton ekmekle servis ediyorum. Çorbamız görüntüde olduğu gibi mükemmel lezzetli bir çorba tarifi. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet, şifa, bal olsun diyorum ve tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle tenceremi ocağın üzerine aldım, iyice ısındı ve yarım çay bardağı sıvı yağımı içerisine ilave ettim. Şöyle orta boy büyüklükte bir kuru soğanımı iri iri olacak şekilde doğradım. Tenceremin içerisine ilave ettim. Küçük doğramanıza gerek yok çünkü bütün malzemeleri blenderdan geçireceğiz. Şöyle 1-2 karıştırıyorum soğanlarımı. Soğanlarınızın rengi ne kadar dönerse, iyi kavrulursa çorbanızın tadı, lezzeti, rahyası o kadar yüksek ve güzel olacaktır. 3 diş sarımsağı bıçağın tersiyle şöyle ezdim ve iri iri doğradım, bir kenara verdim ve şöyle 2 deste asma yaprağım var. Kök kısımlarını ayırdım, tertemiz yıkamıştım. Onları da yine şöyle iri iri doğradım, bir kenara verdim. Soğanlarım hafif yumuşadıktan sonra üzerine sarımsağını da ilave ettim. Yine 1-2 karıştırdım. Ve 2 su bardağı mercimeğimi tertemiz yıkadım. Onları da üzerine ilave ediyorum. Mercimeklerimin rengi dönüp beyazlaşıncaya kadar kavuruyorum. Bu kavurma işlemi çorbamıza lezzetini veriyor. Gerçekten çok önemli. Şöyle gördüğünüz gibi hafif hafif rengi dönmeye başladı ve iri doğradığım asma yapraklarımı üzerine ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu ekledim. Tuzu tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Üzerine kaynar suyunu ilave ettim. Karıştırıp kapağını kapatıp mercimeklerimiz iyice yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakıyorum. Gördüğünüz gibi mercimeklerim pişti. Yaklaşık 25 dakikanın sonrasında çorbam çok güzel bir kıvam aldı ve pişti. Şimdi blenderdan geçirme zamanı.
Bir 5 dakika kadar blenderdan geçiriyorum çorbamı. Tamamen pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar içindeki yapraklar kesinlikle görünmeyecek ve yemyeşil bir renk alacak. Şöyle gördüğünüz gibi bu çorbayı görünüşte tadına bakmadan ilk görenler brokoli çorbası mı deniliyor. Hatta bir anket hazırladım Instagram sayfamda. Sizce ne çorbası geliyor diye. %99 herkes brokoli çorbası dedi. Asma yaprağını kimse düşünemedi. Çorbamın kıvamı mükemmel oldu. Şöyle gördüğünüz gibi sizlerle paylaşıyorum. Bu kadar pratik, kolay ve lezzetli bir çorba tarifi. Kıvamı bu şekilde soğuduktan sonra da yine bekledikçe de kıvam alacağı için çok fazla koyu kıvamlı olmasına gerek yok. Ama eğer ki çok koyu kıvamlıysa suyla kıvamını açabilirsiniz. Çorbam pişti, ocaktan aldım ve servis zamanı. Şöyle bakır tabağımın içerisinde servis etmeyi uygun gördüm ben bugün. Çorbamı doldurdum, kruton ekmeklerimi hazırladım, yanına bıraktım. Ve çorbamızın üzeri için 1 yemek kaşığı tereyağına 1 yemek kaşığı sıvı yağ birlikte erittim ve 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biberi içerisine ekledim. İyice rengini aldı. Nane veya başka herhangi bir baharat kullanmamıza gerek yok bu çorbamızda. Çünkü asma yaprağını kullandık. Başrolde asma yaprağının tadı rahyası oluyor. Tereyağımı gördüğünüz gibi mis gibi kızardı. Toz biber rengini vermiş ve çorbamın üzerine gezdiriyorum. Krutonlarımı nasıl hazırladın derseniz bayat ekmekleri minik minik doğradım ve bir tepsinin içerisine yayıp üzerine bolca kırmızı toz biber, sarımsak tozu ve çok hafif sıvı yağ gezdirip hepsini harmanladım ve fırında kuruyuncaya kadar beklettim. Veya bu şekilde yine aynı şekilde baharatlayıp tavada da kıtırlaştırabilirsiniz. Hazırladım. Ben bu şekilde hazırlayıp kavanozlara koyup dolaba koyuyorum ve çorbalarımda hazır bir şekilde hemen kullanıyorum. Özellikle sarımsak tozu çok yakışıyor bu kruton ekmeklerimize. Çorbamın üzerine kruton ekmeklerini ve tereyağını da ilave ettim. Çorbamız hazır. Şöyle sizlerle kıvamını da paylaşıyorum. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Beni diğer sosyal medyalardan da takip edebilirsiniz. TikTok, Instagram ve Facebook'tan da izleyebilirsiniz. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.